Niye ben arkadaşlarımın canım diyemez miyim? Lan diyemezsin demedim. Anladınız mı demedim ben? Hiçbir şey anlamadınız. Çünkü ben de anlamadım. Çünkü ne konuştum bilmiyorum şu an. Yemek yediğim için. Yemek yerken düşünemiyorum. Şimdi düşünüyorum. Evet. Baba kızın aldatıldı. Hmm. Hmm. Anladım. Anladım. Bir cellat otuz altı yazın bakayım neler var. Cellat otuz altı. TikTok şarkısı düşmedi. Canlı yayın. Şarkı YouTube kanalı, TikTok videoları kanalı komik anlar. Bir yazayım. Vallahi o öyle şeyler çıktı. Allah. Ya öyle yazıyordu, ne bileyim, hepsini sıra sıra okurken onu okudum yanlışlıkla. Kızın seni çok seviyor oğlum. Biliyor. Ben de kızlarıma aşığım. Tamam, adam alıyorum. En komik gülme sesi mi yazayım? En komik gülme, dur yazıyorum. En komik gülme sesi. O ne diyor, yapamayız şu an, TikTok canlı yayındayız çünkü. Tarık Sancak'tan bir asa, teşekkür ederim. En komik gülme sesi. Şu komik değil. Komik gülme sesi yok mu ya? Gülelim biraz. Bu ne? Aa! Oğlum böyle gülme mi olur ya? Düştüm belaya. Ne, ne yazsam ya burada izlesek? Dur birini alayım. Ee, aha. Atıyorum arkadaşlar istekleri. Yanlışlıkla aldım.
Hello.
Hello. You know noodle? Noodle? Noodle.
Noodle, yes.
Yeah, you know?
Yes. I want.
Aç. Aç aç.
Ah, yes.
Sakız çiğniyor hala. Oğlum aç.
Turkish? Turkish?
Turkish nerede? E, nereden anladın diyeceğim. Şimdi Türkçe de bilmiyorsundur sen.
Listen, listen, listen. I want to sing Turkish, okay?
Yes, Turkish. Where are you from? Kız gel.
Do you
Dondu. Kızların bela okudu hemen dondu. <laughs> Nasıl oluyor anlamıyorum. Büyülüler ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla aldım. Yanlışlıkla aldığım için bir şey de diyemedim. Vallahi anlamadım. Ben yayına birilerini alınca donmaya başladı artık. Allah. Allah Allah ya. Allah Allah da kulları kul değil ya. Evet, ben şimdi ne yapacağım? Size çok güzel bir şarkı açacağım. Hmm. Tamam. <clears throat> Karslı mısın? Evet. Bize neden sor sormuyorsun Nadıl? Ya arkadaşlar buna mı cidden şaşma şey? Buna mı cidden üzüldünüz? Ben size Nadıl tarlası satın alayım. Afiyet olsun abi, teşekkürler. Yanlış kaldım az önceki şeyi. İnsana. Dişi varlığı. Yanımdan dişi sinek geçse fızı dese hemen o cellat o sinek kim? O sinek kim? Az önce göz göze mi geldiniz o sinekle? Hı? Hı? <clears throat> Vallahi dişi sinek geçemiyor yanımdan ya. Ama arkadaşlarıma karşı değiliz. Hangi takımlısın? Eskiden ben bir Fenerbahçe tutmadım. Galatasaray'ı tuttum. Bundan sonra Trabzonspor'u tuttum küçük çok küçükken. Karsspor'u tutmadım. Sarıkamış Spor tuttum. <laughs> Bir ara Barcelona tuttum. Sonra bir daha Sarıkamış Spor tuttum. Eskiden takipçilerine telefonla takipçilerine telefonla konuşuyordun, soru soruyorduk yine öyle yapsan. Eskiden takipçilerine telefonla konuşuyordun, soru soruyorduk. O ne demek? Aa, o ne demek? Soru soruyordum. Büşra teşekkürler. Teşekkürler. Kuzey teşekkürler. Melis teşekkürler. Ben anlamadım ki. Kürtçe konuşsana. Ne konuşayım? Ne? Ne yapayım? Ne konuşabilirim şu anda sizle Kürtçe? Kürtçe, Kürtçe mi konuşayım? Kürtçe yazmıyorsunuz, Kürtçe konuşayım. Yek, du, se, çar. Ne yapayım? Sayayım sayayım. Ferhanca teşekkürler. <clears throat> Azerbaycan'dan selamlar. Aleyküm salam. He he sen Blind I D diyor. Anladım. Hmm. Şarkı beğendim. Şarkı sözleri çok güzel şeyler anlatıyor. Çince konuş. Arkadaşlar Çince konuşturtmayın ya. Yeter, bıktım ya Çince konuşmak.
Dur. Arkadaşlar beni çok gaza getiriyorsunuz ya. Çok gaza getiriyorsunuz beni. Yapmayın artık lütfen. Ee, sen çok tatlısın. Teşekkürler. Güzellerim desene. Güzellerim. Cizre'den selamlar. Aleyküm selamlar. Abi on dakika namaz kılıp geliyorum. Yayını yarım saat daha uzatsan olur mu? Sana dua ederim. Canım teşekkür ederim. Vallahi çok duaya ihtiyacım var. Ee, Allah beni lütfen yalan, yalancı insanlardan korusun. Amin. Evet, Ö D C F C duası ediyorum. <clears throat> Ö D C F C duası böyle. Şöyle. Allah'ım Allah'ım cellat evlenmesin. <laughs> Amin. Allah'ım cellat yanıma gelsin. Amin. Allah'ım cellat artık buluşma yapsın benim şehrimde. Amin. Bir sabah uyansam kapı çalsa cellat girse. Amin. Bu Ö D C F C duası biliyorum. Allah'ım biri artık cellata yanlış yapsa da linçlesek. Amin. Bu, C- bu Ö D C F C duası. Biliyorum bunu. <laughs> Ben bilirim. Siz benim ne düşündüğümü biliyorsunuz. Ben de sizin ne düşündüğünüzü biliyorum. Böyle şeyler karşılıklı canlarım, aşklarım, bir tanelerim. Hiç yok mu ya? Yayın alacak kimse? <clears throat> İstek atsana bir adam. Arkadaşlar artık şu şey, sa- saçma salak şarkı sözlerini buraya yazıp durmayın lütfen. Bu benim fikrim. Bence saçma salak. Yazmayın. Eee... Ölüyordum sandım ya. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şurada artı işareti var. Önce bu artı işaretine tıklayın bir. Artı işaretine tıklayanların ismi ekranda kocaman mavi yazarla gözüküyor. Bu arada haberiniz olsun. Şimdi şöyle bir şey var. Bugün son vid- attığım videoda neden öyle bir açıklama yazdım? Ee, kesinlikle herhangi bir arkadaşıma gönderme değildi bu. Ben arkadaşlarıma gönderme böyle kolay kolay yapmam. Ee, artı işareti yok mu? O zaman sıkıntı yok. Son videomdaki yorum şöyle. Ee, valla hayatımda herkes bir yol çiziyor ama ben asla ve asla hayatımda ihanetle yol çizmedim. Yalan söyleyerek yol çizmedim. Verdiğim sözleri tutmayarak yol çizmedim. Yarıda, yarı yolda bırakarak yol çizmedim. O yüzden e, zamanı gelince değil, her zaman gülüyorum. Ve Ö D C F C ile birlikte her zaman gülüyoruz. Her zaman gülümsemiyoruz, bakın gülüyoruz, kahkaha atıyoruz insanlara. Çünkü böyle yani. Kapış?
Hep üzerine alındım ya.
Senin için mi yandım ama? Sana ne, sana ne?
Oo, bir dakika, gol. Evet. Sıla teşekkürler. Süleyman teşekkürler. Evet. Ee, bizi yarı yolda bırakma. Yok canım, ben öyle e, iğrenç insanlardan değilim. Emin olabilirsin. Ben yarı yolda bırakmak en sevmediğim şeylerden biridir. Yani ben yarı yolda bırakmam, ya biri beni yarı yolda bırakır, o olur yani. Yoksa kimseyi yarı yolda bırakmam yani ben. E, zamanında biliyorsunuz <clears throat> Buse benim hala arkadaşım biliyorsunuz. Buse'yi zamanında herkes linçlerken, herkes Buse'den nefret ederken, TikTok'ta herkes Buse'yi küfürler ederken, sevmezken, yayınlarda sallarken ben çıkıp yayında bağırıyordum avaz avaz. Buse benim kardeşim kardeşim diye yani. Buse ile problemim ol, yok yani şu an, arkadaşım kendisi. Son videomda gö- e, gönderme gibi bir şey aslında biraz daha. Yani zamanı geldiğinde gülmenize gerek yok. Ben şöyle söyleyeyim size. Ee, ben Twitter'ımda zamanında bir şey paylaşmıştım. Belki biliyorsunuzdur. Bu arada Twitter adresim cellat, cellat resmi. Ee, şöyle ki ee, melekler her şeyin farkında yazmıştım. Ve onlar her şeyin farkında zaten. Meleklerim her şeyin farkında. Ee, zamanı gelince gülümsemiyoruz. Zaten biz ihanetle bir yol çizmedik. Biz yalanla, dolanla, yarı yolda bırakmayla, insanları, e, insanların arkasından konuşmakla, yapmam dediğim şeyleri en ilk başta yap, yaparak başlamadım ben bu yola ve çizgimi bu yolda çizmedim. Okey. O yüzden zamanı gelince gülümsemiyoruz biz ailecek. Biz her zaman gülümsüyoruz. Hatta gülümsemiyoruz, kahkaha atıyoruz. Bu da aklınızda bulunsun.